De İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de bir artış söz konusu geçtiğimiz haftalar oranla. E, tabii Karadeniz sahil bölümü, Doğu Akdeniz'de de yine o artış devam ediyor, e, kırmızı bölge. E, neler söyleyeceğiz bu artışlarla ilgili? Önümüzdeki günlerde ne anlama geliyor bu artış?
Mehmet Bey, biz geçtiğimiz hafta biliyorsunuz bu açılım öncesinde bir takım tartışmalar hep yaşadık ve bir bölümümüz henüz erken olduğu kanaatindeydi. Ben de o kanaatte olanlardanım. Evet, gerçekten ekonomik anlamda yükü çok fazla, insanlar çok sıkıntıda ancak e, biraz daha aşılamanın yaygınlaşması, e, en azından e, hızın, sayıların azalması ve bu anlamda da hava e, avantajını kullanarak açık alanları kullanacak şekilde bu ayın sonunu beklemek, daha önümüzü görmek adına açılmak iyi olur diye düşünüyorduk işin açıkçası. Biliyorsunuz ki son iki haftadır test pozitiflik oranlarımızda bir artış var. yüzde bir nokta altı oranında iki hafta içinde totalde bir ortalamada artış oldu. Bunun ötesinde test e, yedi gün ortalamalı vakalarda yüzde kırk yediye oran e, varan bir artış oldu Türkiye genelinde. Ve dolayısıyla da e, bu artışlar ağır vakalara yansımaya başladı Mehmet Bey. Ve ağır vakalara yansıması demek şudur. En az iki hafta, genelde bir ay sonra deniyor buna, ölüm oranlarına ne yazık ki yansır. Ve şimdi aldığımız sahadan duyumlarımızda e, yeni servislerin açılmaya başladı. Hatta poliklinik başvurularının olmaya başladığı yönünde. Ki biz biraz daha rahattık verilere göre ki biz Haziran'da açıldığımızda Mehmet Bey, Mayıs sonunda Orta, toplam e, aktif vaka Türkiye'de otuz binlerdeydi. Şimdi yüz binlerin üzerinde.
Evet.
Yine test pozitiflerimiz yüzde dörtlerdeydi, şimdi sekizlerin üzerinde. Dolayısıyla zaten e, biz çok normalleşmeye hazır değildik ve böyle olunca da beklediğimiz gibi insanlar da e, bu anlamda ne dersek diyelim, ne yazık ki o olmuyor Mehmet Bey. Yani kafeteryaların önleri, restoranların, kafelerin hepsinin önlerinde sıralar. Bakıyorsunuz bazı yerlerde o yüzde ellilik o oranlara uyulmadığını görüyorsunuz. Yani hangi birini denetleyeceksiniz? Bu da bir ayrı sıkıntı. Ve dolayısıyla da bugün İstanbul'da da açıklanan, mesela Türkiye genelinde e, evet büyük illerde arttı. Mesela İstanbul'da yirmi yirmi altı Şubat arasında seksen dokuz bin dokuz, seksen dokuz nokta dokuz iken yüz binlik dilimdeki oran e, şimdi bu hafta için yüz on bir nokta elli yedi olarak açıklanmış.
Evet.
Anlamlı bir artış ki biz e, turuncu bölgedeyiz. Yani kırmızıya geçiyoruz, yüzü geçtik, kırmızıya geçiyoruz. Yani bunlar tabii o zaman bir takım önlemlerin tekrar alınması gerektiğini gösterir bize. En azından mesela İstanbul adına.
Evet. Şunu da sormak istiyorum Bengi Hocam.
Evet.
Yani e, mesela hep örnek gösterilen bir Uşak ilimiz var. Orada vaka sayıları halen azalmaya devam ediyor ki e, sağındaki illerde, komşu illerinde, çevrelediği komşu illerinde e, kırmızı bölgeler, turuncu bölgeler olmasına rağmen.
E, şimdi bu noktada e, en büyük görev herhalde vatandaşlarımıza düşüyor. Yani bir haftada, e, şimdi Sayın Fahrettin Koca'nın tweet'i vardı yaklaşık bir on dakika önce.
Kesinlikle.
O tweette bu hafta bizim için önemli e, ve bu haftada eğer tedbirlere tam anlamıyla riayet edersek e, renkler şekillenecek diyor Fahrettin Koca. Bu noktada hani Uşak bir rol model olabilir mi?
Kesinlikle olabilir. Aslında bu tip şeylerde iller arası rekabetler, yani belki bir çeşit feedback olabilir. Neden biz öyle olmuyoruz gibi. Belki toplumsal uyum daha iyi olabilir, alınan önlemler, nüfus tabii bilemiyorum orasının iç dinamiklerini. Ancak buna göre belki uyarlamalar olabilir. Dediğiniz gibi bu bir örneklem e, üzerinden gidilebilir. Bir de şu var ki Mehmet Bey, biz il bazında evet değerleri veriyoruz, önlemlerimizi alıyoruz ama iller açı-, e, arasındaki geçişi kısıtlamadığınız sürece çok rahat yayılabilir. Karadeniz'de olduğu gibi çok rahatlıkla yayılabilir. Onun için de belki bu anlamda da bir takım kısıtlamalar getirilmesine fayda olabilir ve, e, Uşak'ta ne yaptıklarını inanın bilmiyoruz. E, Uşak valisi tarhanaya bağladı sanıyorum, e, ya da belediye başkanı. E, yani tabii o işin şaka tarafıdır ama gerçekten, e, insanların davranışları burada çok belirleyici oluyor. Çünkü o toplum bilinci, o kolektif bilinçle hareket edersek önümüzü göreceğiz. Bu bir tek Sağlık Bakanlığı ile yürütülemez.
Doğru.
Bir tek denetlemelerle de yürütülemez. Bu hep birlikte olacak. Bakın biz bir takım önlemler alın, maske takın diyoruz. Bize bir plandemici grubu var. E, bize demedikleri bırakmıyorlar. Hayatımda işitmediğim hakaretler. Yani enteresan. Halbuki biz insanların sağlığı için ölümler önlensin diye bunu söylerken bir de vurdum duymaz bir kesim de var. Anlamak mümkün değil. Halbuki biraz dişimizi sıkmak hepimizi rahatlatacak. Bakın normalde yeşil, işte kırmızılık, turunculuk bunun belirlenmesine biliyorsunuz elli ile yüz arası yüz bindeki oran bakıldı, e, vaka sayısı olarak. E, şu an aslında İstanbul'un kırmızı olması gerekiyor. Ama değiliz.
Evet.
Ama işte bu mesela ilçeler arası farklılıklar var. Yani, e, tabii burada, e, çok ciddi hepimize çok sorumluluk düşüyor.
Tabii İstanbul'un otuz dokuz ilçesi de var. Yani büyük bir ülke gibi adeta.
Ya, ya. Tabii, tabii.
E, oralarda da ilçeden ilçeye vakalar da tabii değişebiliyor.
Değiş.
Orada da bir rekabet belki olabilir. E,
Yani çok umursamayan insanlar var ilçeden ilçeye. Hiç maskenin doğrusu takılmadığı, e, yerler var. Bir tarafta bakıyorsunuz uyum var. Yani hakikaten, e, çok zor. Yani çok hakikaten karar vermek çok zor, denetlemek çok zor. İnsanların daha bilinçli olması. Mesela aşılama. Aşılamayı biz ancak çift doz aşı yüzde iki buçuk, e, civarında yapabildik. Oysa bu aşılamanın çok daha fazla olması gerekir. Ama aşılamayı yapanlarda da şöyle bir şey var. Çift doz olan veya tek dozda bile Mehmet Bey maskeleri çıkarıyor herkes.
evet.
Oysa biz hep şunu söylüyoruz. yüzde yüz enfeksiyonu korumuyor. Ee, En azından hafif geçirebiliyor. Biz ağır enfeksiyonu korumasından, ölümü azaltmasından yüzde yüz bu anlamda evet mutluyuz. Ama hafif enfeksiyonları, asemptomatik vakaları net olarak önlemiyor. Ve bu nedenle de yaymaya devam ediyorlar. İnsanların da bu anlamda biraz olsun bilinçlenmesinde fayda görüyorum.
Yani yüzde seksen üç buçuk koruyuculuk e, artı e, hastaneye yatış noktasında yüzde yüz koruduğu ifade edildi Sinovac aşısının, uygulanan aşının.
Evet. Evet.
E, onun da tabii e, rakamları arttıkça herhalde biraz daha güven gelecek ama buna da güvenmemek lazım diyorsunuz. Önemli bir şey. Onun da altını çizmek lazım. E, ilk doz aşıdan sonra zaten galiba ilk antikorun e, kırk günde oluştuğunu düşünürsek e, özellikle bu doğru.
Çok önemli. Evet, ikinci dozdan sonra. Tabii.
Bu da gerçekten e, önemli. Son olarak neler ekleyeceğiz? Tavsiyeleriniz neler? Bu saatten sonra ne yapmalıyız?
Yani şimdi şu, şu saat kritik saat. Dediğim gibi aslında biz çok hazırlıklı değildik açılmaya. Henüz daha çok iyi kontrol sağlamamış. Üstelik de varyantlar var. Ee, ve bakın bir enfeksiyonu geçirdiğinizde, geçirseniz bile, e, bağışık olsanız da e, bu mesela bir Güney Afrika varyantı ikinci enfeksiyonları tetikleyebiliyor. Bunları da duymaya başladık. Dolayısıyla aramızda varyantlar var, mutasyonlar var ve bunları da çok net bilemediğimiz bir süreçte hastalanmış olmamıza bile güvenmeyelim, aşı olmuş olmamıza güvenmeyelim. Lütfen ne olursa olsun, evet bir serbestlik geldi ama biz buna da güvenmeden o eski önlemlerimizden asla vazgeçmemeliyiz ve bu anlamda da hepimize iş düşüyor diye düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz e, aktarmış olduğunuz bilgiler için.
Teşekkür ederim.
Özellikle e, vermiş olduğunuz mesajlar önemliydi.
Sağ olun, sağ olun.
Teşekkürler.